Ederim.
Ama bir şey diyeceğim. Senin için iyi bir rakibim değil mi?
So, perfect blue skies, almost
Ne?
Eyvallah, sağ olasın.
no wind, beautiful sunshine.
Anlamadım, ne dedin?
İyi bir rakip olduk diyorum yani.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Yani fena oynamadın sen de, hemen alıştın oyuna.
The backdrop here, picturesque, idyllic.
Kemal gelse tokatlar geçerdin yani.
Oğlum bu ne?
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood
Bir dakika abi, minareden görüyorum oyunu. Bir dakika kral, değiştirelim şunu.
Tamam bir dakika atıyorum.
in the stands, helping to raise the level of sound
Yani şeyi atmıyorum yanlış.
Ben attım, ben attım.
by more than a few
Ben attım, ben attım.
Yanlış oldu.
decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code.
<laughs> Minareden görüyorum diyor ya.
It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages. One of the most impressive arenas in this part of the world.
Abi bunun bir şeyi yok mu ya?
And as you can see, we've already started here.
Ha bak buradan ayarlayabiliyormuşum. Okey.
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Tamam böyle olsun. Tamam böyle oynarım ya.
Yeah, Kylian Mbappe.
Okeyim şu an. Tamam hazırım.
There's nothing more frightening for a defender when he's running at you
Atar mısın kardeşim?
Atıyorum.
at full speed. He gets into his stride so quickly and seems to just glide across the turf.
Tamam. Tamam çekil. Basma. Tamam bas abicim. Tamam
Basmıyorum ben bak.
When the goal's in front of him,
sen bilirsin. Bak şimdi
Ben bununla.
he's also got that cool head that's required to pick a
arka alanda hemen açıklığı yakaladım. Bak gördün mü?
Bak benim çocuk nerede bak. Benim çocuk nerede koşuyor gördün mü?
spot and finish everything off.
Yeah, hard to see past him. He'll be looking to put on a show, I'm certain of that.
Oo.
Buradan şöyle attım mı?
Ramsey.
Oradan kaçtı gördüm.
Cuadrado is charging up on the overlap.
Tut o topu. Çok iyi oğlum. Ver dışa. Tamam.
Ramsey goes for goal!
Sen de ver. Tamam. Şimdi vur.
Oy.
Olsun.
It's off target and by quite a way.
Olsun. NT.
Lovely control.
Ters ayağına geldi kralın.
He made it stick with an excellent touch.
Atla.
Böyle iyi, böyle iyi. Kamera böyle iyi chat. Ya oğlum niye güneşli açtın? Yarısı sarı ya sahanın.
Abi ben açmadım. O random tamamen ya.
De Ligt. Ramsey.
Oha çok güzel girdi lan içeri.
Forward it goes.
Ay yine döndüm be oğlum be.
Through. He's got the ball glued to his feet.
Şöyle vurdum mu var ya.
For it!
Oy.
Hoists it forward. Cavani.
Çok güzel be.
Idrissa Gueye. He gets past his man.
Onu da geçerdim be Cavani be.
It's a very good battle there. Terrific to watch.
Oo.
Hocam, hocam.
And it's Ramsey.
Ah be.
Çok güzel girdim.
Oğlum çalım tuşu ne ya bunda?
Mbappe. Now it's Cavani.
Dur bakayım ben bir şey düşünüyorum ama.
Nereye attın?
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Ronaldo, Ronaldo.
Great strength, too strong for his opponent.
Hey hey hey.
Ya.
Oh,
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
little doubt, that is a foul.
Hızlı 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 hızlı.
Marco Verratti.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
And what do they try to achieve?
Çok güzel.
Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about.
Çok güzel. Ya hadi be.
Douglas Costa.
And here's Cristiano Ronaldo.
Çok güzel oğlum.
Options out wide. Douglas Costa.
Ah be.
It's a great ball.
Çok iyi.
Aa, çok oynadım, çok oynadım.
Çok iyi girdim.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
Hadi.
Douglas Costa.
İndir.
Kötü, kötü.
Good take by the keeper. He's read that well.
Adamın eli çıktı. Atarken topu gördün mü?
<laughs>
Neymar.
Ne yaptın lan?
Çok güzel pas ya. İşte bu paslar var ya. Bu paslar oyunun eğlencesi biliyor musun?
Pablo Sarabia. Neither side yet able to find the net.
Hop.
Ulan Motu'yu da oynuyorsun bu oyunu.
Comes out on top in a really physical duel.
Durmuyor.
Aa.
Çok güzel, çok güzel. Kaç Matuidi'den? Kaç Matuidi'den? Güzel pas, güzel pas.
Neymar.
Kademe var oğlum, hiçbir şey olmaz.
Matuidi ileri.
Lobs it in gently.
Çok güzel gördü.
Helps available out wide.
Oo, abo.
Gets away from his opponents. And Dybala! Oh, the keeper's done ever so well.
Ben solak olduğunu unuttum.
Paulo Dybala is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Sağ ayağıyla plase vuracaktım ya.
A lovely little footballing moment.
Çok kötüydü, çok kötüydü.
Aga bu nasıl bir defans ya?
And here's Cavani. Mbappe.
Ya geç onu işte be. <clears throat>
Bonucci tries to get it forward quickly.
Ulan ne oynadı be. Aldın onu.
Neymar.
Aa!
Ulan.
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Ayağı kırıldı.
Çok güzel. Hadi şimdi.
Pablo Sarabia.
Alırdın onu Cavani be.
Bak.
And it's played forward.
Nereye atıyor oğlum?
Ben de.
Toplar ne ya?
Mbappe.
Aha.
Aa, sıçtık mı?
He's through the middle.
Sıçtık mı?
Gol mü?
Cavani!
Oh.
Cavani ne yapıyorsun ya?
Oh, that's a fine save!
Ne yapıyorsun ya?
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
Tamam.
Böyle bir şey atsak. Şöyle bir kafa.
Şöyle uzaklaştıralım.
Aimed towards the front men. And it's Neymar. Turns and goes back.
Ne yapıyorsun oğlum, ben neler...
Pablo Sarabia with a shot!
Ay.
Oh, that is rather wayward.
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
<clears throat> Ama eğlenceli geçiyor he.
Aynen aynen.
Kıran kırana bir mücadele.
And here's Douglas Costa. Kimpembe gets into the right position to intercept.
Çok güzel.
Douglas Costa Finds an outlet. Kimpembe, very firm in standing his
Hoppa.
Çok güzel Verratti.
ground there. It is a tough, full contact contest.
Çok güzel Verratti. Tamam Cavani.
Cristiano Ronaldo shapes to shoot!
Ay. Oy oy oy.
Douglas Costa pumps it into the area.
Çok güzel.
Harbiden güzel attı ha.
Oğlum yavaştan.
Sandro. And here's Matuidi.
Girer misin araya orada?
Ne yaptı lan?
Hızlı mı çıkarız peki buradan?
Idrissa Gueye.
Yavaş.
Tamam.
And here's Matuidi.
Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü.
It has got through to him. Oh, shooting chance!
Ah.
Lan.
A collective sigh of relief from the defence.
Ah.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly
Ah be.
Ya yavaş atsana, yavaş at be.
made it.
Cuadrado.
Önündeyim, önündeyim, önündeyim.
Still not really a true reflection of what's been a pretty open game.
Ulan ne geçti be.
Aga.
Ramsey. And it's Cuadrado.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yapma.
Alır mıyım?
Yapma.
Cavani.
Çok güzel.
No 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 no.
Running good here. Oh, he's broken. It's Cavani!
Yap bunu be. Ya.
He's pulled off a fine save.
Biraz daha gidebilirdim ya.
Cavani, spot a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Biraz daha giderdim ya. Şöyle arka direğe doğru. Bayağı arka direğe attın ha. Oo.
Dybala.
Koş oğlum Dybala. Koş oğlum Dybala.
Dybala tries running with the ball at his feet.
Çok güzel girdin lan.
Bok gibi oynadım ya.
Gets wrestled off the ball.
Hiçbir şey yok.
Aa!
Hocam hiçbir şey yok. Topa direkt ya.
The referee's awarded a free kick.
Ben yapınca var, sen yapınca yok. Nasıl yani?
Well, that looks like a final warning.
Ya sarı bile yok. Uyarı uyarı.
Still no card.
Neyse haydi bu seferlik affettim sen o.
Evet çok tuttum ya. Pasta kararsız kaldım.
Evet evet.
Hop al. Aa.
Neymar. Quick run.
Gol mü?
Yok yok yok, hiçbir şey olmaz.
Mbappe!
Ama sen Mbappe'sin. Mbappe gibi vursana şu topa ya.
Bentancur. And it's Douglas Costa.
Yapma ona değil. Çok güzel.
Right through the middle.
Abo.
Has a pop!
Abo.
Yapma.
Helal.
The ball's come out. The ball's loose, and he's after it. Neymar. It's the whistle for
<laughs>
Ben anlamıyorum ki bu hoca beni bekliyor yani.
half-time. So the other team has broken through, but certainly not.